çok daha güzel diye düşünüyorum. Ama güzel yani beğendim. Güzel bir Çok sevdiğiniz yayıncı kışkırtmanın finalini yapıyor Evet çok dinlesen, alışırsın ve bak tam böyle şarkılarda ne oluyor biliyor musun? Birkaç kere dinlediğiniz zaman sonra bir daha dinleyesin geliyor. Tam öyle bir şarkı. İlk başta belki alışamayabiliyorsun ama sonra dinleyesin gelen bir şarkı bence. <laughs> Her şeyin bir sonu vardı. Çok sevilen, izlenen bir seriydi. Fakat biz ölü youtuberlar gibi bir şey tutturunca full ondan gitmiyoruz arkadaşlar. Hep tekrara düştüğümü hissettim. Artık vadesi doldu. Ezel finali gibi bir final yapacağız bugün. Dur kim arıyor lan? Alo. <laughs> Videoları. Tamam. Türkiye'nin en büyük medya patronu benim. Güzel bir finali düşünüyorum sizlere. <laughs> ah değil ah. Kim kazanmış ki seni? Ben kazanacaktım diyoruz Ramiz dayı gibi. Final bölümümüzü yapıyoruz. Kaçıncı bölüm tam bilmiyorum. Ona Fatih Bakar yazar. yazar. Ama ise yorumlarda sürüş. <laughs> mevzular. Yayıncı kışkırtma 6. bölüm yani final bölümü başlıyor efendim. Aa! Şimdi kulaklığımızı takalım. Ana sayfamıza girelim. Eyvah. Bu ne lan? Abi night yayını. Oha old gold bir adam bu. Ama fake hesap açmadı. <laughs> Hadi final özel kendi hesabımızı yapalım mı be? Nurga istemedim. <laughs> Oldların gözü yaşlı dayı. Knight'çı. <laughs> edelim. Takip etmeyene konuşma hakkı vermiyor yayıncılar. O yüzden üzüyor beni. Hilal bıyıklı bir adam şu anda night oynuyor gözümün önünde. Bak <laughs> bak bir de orada tüttü ya. Bilmiyorum da buganın kafa çok farklı arkadaşlar. Hani adamların yaşamın ait olmuş. Hani night yaşamlar diye TLC program çıkarır. Her neyse geçtik odayı. Tamam. Ben bir kuraklıklı Yokluktan ne yapacağımı şaşırdım. Mi? Ama kaliteli bir yayıncı gibi. Baksana ekipmanı falan var. Yokluk diyorsun. Hayda fake hesapta sandım kendimi. Dur. Sakinleşmiyor be. be. Bu videoda gittiğimiz yayıncılara tamamen destek amaçlı gidiyoruz. Hiçbir şekilde onlarda art niyet istemiyoruz <laughs> Yokluk diyorsun. Koltuğa bak. Ben düğün sandalyesinde oturuyorum. Plastik. <gülüyor> Bakalım <gülüyor> tanıdı bizi. Ya çok saçma ya. Koltuğa bak, ben düğün sandalyesinde oturuyorum, plastik. Mertcan'cığım şöyle ki, Eyvah, olay çıkacak. benim bilgisayarımı toplayan Serhan benim çocukluk arkadaşım. Senin topladığın bilgisayardan haberin var yani. Kaçalım abi, adamın çocukluk arkadaşı çıktı, benim bilgisayarımı toplayan adam. O yüzden mal varlığımdan haberdar olan bir adam. Yayıkçı, şişman, izlemeyen, pişmaniye demiş. Hocam izlemiyorum diye niye pişmaniye oluyordu? Onu anlamadım. Mercan Bahar hocam izlemiyorum diye niye pişman? Mantıklı bir soru. Bunu senden başka kimse sormamıştı. Eli kolu olan yayıncı olursa öyle olur. Aha. Biz 8 sene emek verdik. <laughs> oha oha. Gereksiz <laughs> o şey tribine girdim. Emek verip karşılığını alamıyorum diye. Ama sinirlerinize diyeceğim ki biz sana bir şaka yaptık. Yayıncı olursa böyle olur. Biz 8 sene emek verelim. Eyla <laughs> baba tabii ki. Oğlum adam sinirlenmiş. Ama kendi adına çok Bak başka farklı yönde anlaşılabilir. Ya yani makaradır diye umuyorum. Makara değil mi? Niye makara yapayım? Pişmaniye. <laughs> <laughs> Niye makara yapayım? pişmanım. Tamam bu konu hakkında ne diyor kanka? Adam topluyor beni de öldürecek. <laughs> benim hakkımı yediniz. <laughs> Allah belanızı. Bana ninja atarsanız çözülür bu konu. <laughs> Para atarsa çözülür. Bana ninja. Biz de pişman yoluyumuz. Hayır ben kendi çetime çerez ismi taktım. Çerez benim çetim. Atarsanız çözülür bu konu. Ben sana limon atmıştım eskiden. Limon ne yapıyor? Allah çarpsın araba bakayım yok şu an. Biz sana bir sosyal <laughs> deney yaptık. İyi yayınlar. Arkadaşlar şöyle ki kendi Baksana Hollywood'a ya. Orada oyuncağı kemiriyor, ses yapıyor. Burada babam para kazanıyor. O mamalar nereden geliyor hiç mi bilmezsin be? Farklı sıratıma. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. <laughs> Düşünsene sağ olduk. Hayır, çerez kötü anlamda değil. Hani hepiniz, sizi yemiyorum. Hayır o anlamda değil. Hani farklı farklısınız ya. Bir gün arkadaşlarla konuşuyorduk. Dedim ki, benimki çerez dedim ya. Böyle ucuz çerezin içine böyle her şeyden koyarlar ya. Her şey, her şey. Böyle de... A şey hayır ucuz derken. <laughs> hayır içinde şey bile olmayan ucuz olduk. Hayır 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 yanlış anladınız. Mesela hayır size ucuz demedim hayır. <laughs> yani o anlamda demedim. Normalde çerezler hani mesela böyle çok pahalıysa işte kabuksuz aşırı seçilmiş işte falan oluyor ama ucuz çerez aldı. Ya yani bu mu yazmayın. Chat özür dilerim. Çet özür dilerim. Hayır şunu demeye çalıştım. Normalde <laughs> Ucuz çerez aldığın zaman içerisinde ben ne bulsan var ya çerezlerden. Ya hayır. Çöpten dile. Çö? Çerez özel harekat. Ya bana Neyo ucuz şerez demek istiyorum. <laughs> şaka şaka, tamam valla. Un, un, un. Üzülürüm. Ucuz şerez. <laughs> neyse, tamam. Çet, özür dilerim. Canım Çet. Bir tanecik Çet. kendi çerezini seçebilir. Mesela ben bademim, ben kuru yemişim. Ay kuru ne ya? Ben işte çekirdeğim falan gibi. Tatlı bir şeye dönüşür he? <laughs> Şu arada seçenler de var. Herkes <laughs> Antep <laughs> Ben armuttum. Üzüm. Fıstık. Ya saçmalamayın ben çok severim o çerezi o yüzden öyle bir isim vermiştim. <laughs> Gerçekten çok severim. Neyse üzüldüm. Kara üzüldüm. <laughs> Çok iyi izlenirdi be. Her neyse kendi ismimle gittiğim yayıncıları pek kışkırtamadım fark ettim. O yüzden şimdi finale yakışır bir karakter oluşturacağım. Son bombayı vuracağım. Bir insanları delirteceğim. Gerekiyorsa dışarıda mevzuya çağıracağım. Tabi sonrasında söyleyeceğim olayı. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Çağıracağım mı yüze? Çağıracağım ama gideceğim diye bir şey demedim. <laughs> Niye gideyim oğlum? Ben burada şaka yapmaya giriyorum. Yayıncılara destek olmaya giriyorum. Arkadaşlar efsane bir nick buldum. Düşündüm düşündüm ve bununla <laughs> olmasına karar verdim. Hiçbir anlamı yok. Sadece söylenişi komik. Aslında bir anlam var hani bu adama bulaşan mezara gidiyor. Kabristan'a gidiyor. <laughs> Hesabımızın ismi Yusuf El Kabristan. Şimdi bu isimle insanların yayınına gidiyoruz. Hazır mıyız? Hazırız dediğiniz var. Kaju tam herkes... Abla badem tam herkes kendi şey seçebilir evet. Sayıyorum ve gidiyor. Oo kapalar bir başka burada. Gençleri maddeye alıştırma. O arka planı değişti. Yoksa kabir seni bekler. Adam ama cidden şey konsept bir yayın yapıyor güzel. Konsept evren. Mizah evrenseldi. Cık, bu adam bakmadı. Masum çocuk geldi. Aa, Genç bir kardeşimiz. Şimdi bu arkadaşa destek olacağız. Kabir seni bekler. <laughs> ya kabir Amerikalı ne ya? Amerikalı mısın? Evi böyle güzel, hoşuma gitti odası. O yüzden Amerikalı mısın diye sordu. Amerikalı özentili yapma. Kabir olan niye yok? Kabir olan neydi ya? Türkçesi neydi? <laughs> seni şarttım. <saydım. gülüyor> Evlat, ben senin yaşında sanayideydim. Beni kabir yollamaya <laughs> çalıştılar. Bir çocuğun Sen devam dediğini duysaydık de ya. <laughs> lan. Bu adam çok şey yaşamış. <laughs> Bir tek ben mi gülüyorum şu an? Senin yaşında sanayideydim. Beni kabire yollamaya çalışırsan. <laughs> evet çocuk böyle yaptı. Dalga geçti. İstersen gel. <laughs> Yüzleşelim. Kim kim kaldı? <laughs> Kim kimi alacak? Aa 5 dakika yedik. 5 dakika sonra buradayız arkadaşlar. 31 kişiyiz ya burada arkadaşlar. Selam. Arkadaşlar da selam olsun küçük kardeşimize. Bu yolu bırakmasın. Herkes yayıncı olsun. <laughs> Pastada bize pay kalmadı. Çok ilginç yayıncılar var ya ben anlamadım. Yargı demiş. Dur bekle. Yargı da yürütme de devletindir. Sen kimsin? Hadsiz! Kabristan hoş geldin kardeşim. Kabristan'dan geldiysen ne mutlu bana. Yargıda yürütme devletindir. Sen kimsin? Hadsiz. Abi porçaya benziyorsun. Oğlum beni porçaya benzetiyorlar. Herkese benzetiyorlar. Porçay değil. koy çay olur seninle <laughs> anca. <laughs> ne üç. kadar saçma Porçaya da selam. Niye okum ya abi? Milletvekili mi sandın kendini? O mikrofonu yok et. Derhal! <laughs> Yusuf E. Kabristan bir başka şey. <laughs> Cama bak. Üçgen cam mı olur lan? Atarım oradan aşağı seni. <laughs> Ay çok Eğlendim. Atarım oradan aşağısına. At kardeşim. Adresini versene. Bir atarım. Ayda. 20. kattan aşağıya bir atarım seni. Tehdit alerjnay. Bu videoyla savcılığa gidiyor. Tamamen destek. Destek oldum ben bu adamın. Yarına bugün ünlü bir yayıncı olursa beni unutmaması lazım. İnstagramdan yaz. Versene ya. lan. Kambistan seni bekler. Sloganımız ya bu ne da ya? bu. Kambistan seni bekler. Benim chatimde kimsenin bağlanması yasak. <laughs> oh. Mert'ten iyice şeyini çıkarmış. burada kalsın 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 tamam başka bir videoya geçiyorum. Pull in the house, Get up and scream and shout. Say hey hey hey. hey. hey, hey, hey. hey, hey, hey. Sizi üzmeyeceğim. Bitireceğim. Herkese <laughs> <laughs> varsa yorum ve gidiyorum. O*** Evren. <laughs> düdük Torcu'ya da selam Lan mı olur lan atarım oradan aşağı seni Ay çok eğlendim Atarım oradan aşağısını at kardeşim Adresini versene Bir atarım Hayda 20. kattan aşağı bir atarım seni Tehdit alenen bu videoyla savcılığa gidiyor Tamam İzledik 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 kim izledik Ne kadar Benim chatimde zaten kimsenin banlanması yasak Lan kes kes Al, ben. Banlayamazsın yani, zaten kimse, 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 bana, Bak bana. bu sözü Chatte birinin banlanması yasak mı? Çerez'e üzüldüm ya. Evet üzüldüm. Niye Banlayanı banlarım. Bak banlayanı banlarım diyor. Banlasan erkek. Anlamazsan o saçını başını yolarım. Ben... <laughs> ya bu nasıl bir kavga etme şekli <laughs> <sesi> ya. Ne eksküz müsün abi benim İngilizcem yok. İngilizce de konuşuyor. Bak bak. Mutlak erkekseniz banlayın. Ben buradan kendimi banlayacağım ha bilende. Benim chatimden kimse banlanamaz dedi çünkü. Bu lafı yedirmem lazım. Lan bak. Hadi fırla. Modlar, erkekseniz mod Erkek moderatörüm yok kardeşim. Ya sabır. Miray banlarsan kafa. <laughs> Banlandım. Ban... Oha! <gülüyor> Banlandım. <gülüyor> Bir taşma bana diyorlar. Kendi hesabımdan gidip söyleyeceğim arkadaşlar şaka şey olduğumu. Çünkü biraz ağır konuştum banlanmak için. Adam üzülmesin. Adam mı geldi? <laughs> Oğlum havaal <laughs> fişekten atılıyor. Final bölümümüz için sizleri attırdı. Ya çok saçma. Tam görünmüyor diye kafamı camdan çıkarıyorum. Bu çılgın. Hocam demin bana, bendim, sana sosyal deney yaptım. Banlamam dedim, banladın. Ne oldu Mertcan bak abi ben Mertcan olduğunu anladım. Mertcan kankam selamünaleyküm. anladım abi, diyor, benziyor, şimdi Mertcan şey yaptı ya. Hocam demin banlanan bendim de, ama sana sosyal... Ben banlamadım ki oğlum ben seni arıyorum. Bilgisayar kastı. Ters köşe yapalım. Evet arkadaşlar kendimizi banlattık. Kendi lafını da yedirttim. Şimdi diğer yayıncımıza gidelim. Gabiban'ın yüzü gülüyor mü diye yayını açmış. Ben dedim senin anana avladın dedim. Ben de susuyorum. Gabi <laughs> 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 yüzü gülmez. Evlat unutma bunu. Öğüt veriyorum çok gereksiz bir şekilde. Çoban mısın? O şapka <laughs> ne? Çoban mısın o şapka ne? Bu çoban şapkası değil bu A şapkası kardeşim. A şapkasıymış bu. Şarkıyı Allah kapasana. Kabristan yolcusu. Kabristan yolcusu. Adam şok oldu. Halı sahadayız işte ben il özel idareye. Ziya. Elrain özentisi gibi geldi bana. Yusuf tanıdık mı senin Yusuf? Yusuf. El Hayır. Bilmemde. Fark ettin arkadaş. La bandasana kanka direkt. Yusuf banda ama. Sala. Ha banda banda bak bak. Salla kazan 150 gigabay. <laughs> <laughs> Küfür etmedikleri sürece tilt olmuyorum ya. Şapka kardeşim onu da açıklayayım. Benim seçim çok kısa. Berber terörüne maruz kaldım. Oğlum çok güzel bir adam. Yüreğinden öpüyorum be adam. Bak arkadaki anlatma çeşidi işte, o anlamadı. Buna gideceğim kendi şeyimle. Hocam Yusuf bendim sana sosyal deney ya. Yaptım. sosyal deney ya. ya. Güzel yüreğin içi. Bu kadar tamam sevmiyorsun. İnan kendi hesabımdan yazdım arkadaşlar bunu. Olsun lan ben. Kendi hesabımdan attım yanlışlıkla. Kendi izlemek bile güzel abi ya. Oğlum bu nasıl bir mega up'a mı Bak ne evlat. Müziği kapa. Buga abinin de koru. Bak Buğra'ya bak. Video çok sessiz bir video olmuş ya. Farkında mısınız bilmiyorum ama bir tek bana mı öyle geldi bilmiyorum. Aşırı sessiz bir video gibi geldi. Evet kaç kere daha geldi diyeceğim bilmiyorum ama geldi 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 geldi. Selam güzellik, iyi yayınlar. Önerebileceğin tatlı Rusya Spotify listem var mı? Thanks şimdiden. Var. Anla Deniz Saylan. Anla Saylan. Spotify'da benim adımla direkt. Ben orada bir liste yaptım. Tamamen Rusça ama çoğu Rusça. Akşam bir tane daha liste ekleyeceğim. Oradan o çok güzel. Benim bu yılların çok dinlediğim şarkı listesi. Takip edin mutlaka. Gerçekten mükemmel yani bilmiyorum tarzınız ama. 30 TL içinde. Bu arada bu sefer çok teşekkür ediyorum desteğin için. Altecky Altekin ex'e Twitch programına abone olmuş. Altekin hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Murat Abla iyi yayınlar. Adana GSL mezunuyum. Kendi çapımda müzik ile uğraşıyorum. Bir bakıp yorumlarınızı sevinirim. Çete selamlar yazmışsın. Kenara koydum videoyu. Çete selamlar buradan Murat. Ve bu X3 TL olmuş. Bundan aylar önce dijital, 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 resmini çizmiştim. Mümkünse bir like'ını alırım demişsin. Onu da koydum kenara. Bakacağım. E, Emre Köse abla arkadaşım Emre Karaburt senin çok büyük hayranın. Kadir Coşar ve Mehmet Coşar'a e da selam yollarsan sevinirim demişsin. Kadir Coşar ve Mehmet Coşar'a e buradan selam.